Açmıyor yine, görüyor musun? Kim? Kim olacak Galip? Abla ben vallahi kafayı yiyeceğim artık, yemin ediyorum kafayı yiyeceğim. Bütün gece Yaşar'ın fotoğraflarına baktım. Nasıl bir şey olduğunu hayal etmeye çalıştım. Bütün gece.
Geldim, geldim. Alo.
Alo? Galip? Feraye ben.
Feraye? Nasılsın kızım?
Ya bırak şimdi, neredesin onu söyle.
Kalbimi kırıyorsun ama. Ben senin için bu kadar uğraşırken.
Galip boş laflar bunlar. Nereye geleyim onu söyle. Evet. Biliyorum. Kaçta? Tamam. Orada ol mutlaka.
Bekletme ama.
Bu Galip güvenilir adam mı?
Yok be abla. Karısı bundan beterdi. Yaşar'ımı verdiler birilerine. Kim bilir kaç para aldılar o zaman.
Madem bu kadar uğursuz adamın teki, ne diye böyle dalaveralara giriyorsun adamla?
Başka çarem mi var benim abla? Hı? Karısının izine ulaştığım zaman geberip gitmişti. Bu da ortadan kaybolmuştu. Her yeri aradım, karakola gittim, polise gittim. Belki içeri girmiştir diye. Üçkağıtçının tekiydi çünkü. Yok, ulaşamadım izine. Şimdi bir tek bu biliyordur Yaşar'ımın yerini. Üf, neyse. Ben ararım seni, merak etme.
Vay be. Yaman'ın lafını bile etmedi. Güçlü kız be.
Feraye. Bitmeyen şarkı. Otur hele.
Vay be, nereden nereye?
Oğlum nerede Galip?
Seni ararken ne çektiğimi bir ben bilirim.
Bırak şimdi. İsteseydin bulurdun. Keyfin gıcırdı tabii. Paran da vardı, gerek duymadın.
Şıp diye bulunmuyor işte, koca memleket. Tabii seni Feraye adıyla aradım, o yüzden bulamadım. Afişte fotoğrafını görmesem nereden bulacaktım seni?
Uzatma Galip.
Kalbimi kırma Feraye. O gün ağlaman içime oturdu içime. Öyle vicdan azabı çektim ki. Şu Feraye'yi bulsam dedim hep, affettirsem kendime.
Oğlum nerede Galip?
Önce yirmi beş bin lira getir, sonrası kolay.
Galip. Benim bu kadar param yok.
Bulursun, bulursun. Bir hayranına çıtlatsan ayaklarına serer hemen. Bir gülüşüne yirmi beş bin lira feda olsun senin. Çok değişmişsin, çok. Maşallah.
Sen hiç değişmemişsin be Galip. Aynı pislik, aynı adi herifsin hala.
Vallahi adilikten değil kız. Ameliyat olmazsam öleceğim. Para oraya lazım.
Geber.
O da olacak kısmetse. Ee, sen parayı hazır et, beni ara. Ha, yanında bir yüz, iki yüz varsa versen bir çorba içsem şuradan.
Allah cezanı versin pislik. Kolay gelsin Hasan abi. Hasan abi. yirmi beş bin lira lazım bana.
Nedir?
Nedir diye sorma, var mı yok mu onu söyle.
Hazırda yok kızım. Sen dükkan sahibine teknede posta koyunca adam başımıza bela oldu. Çıkın diye tutturdu iyi mi? İşler sarpa sarıyor kızım. Neyin beş bini? Ben bakıyorum maaşları, vergileri ödeyeyim.
Hasan abi, bak zorda olmasam gelip senden istemem biliyorsun.
Her şey zor durumda kızım. Şu lazım Hasan abi, bu lazım Hasan abi. Neye yetecek bu Hasan abi? İyi be, iyi. Bakarız. Bir de yirmi beş bin çıktı.
Sağ ol abicim.
Hasan, bana attığın bu kazığı unutmam ben.
Ben sana kazık atmadım Servet. Ben ne zaman Belgin'e patronluk yapabildim ki? Sen de biliyorsun, başına buyruk bir kadın o.
Onun biraz burnunun sürtülmesi lazım. Benim kim olduğumu öğrenemedi daha. Eğer derdi paraysa bunun gibi on tane gazino satın alırım ben. Şimdi evine gider yüzüne tükürürdüm ama...
Ya Servet, sen de ha babam tükürüyorsun be kardeşim. Gel şöyle oturalım hadi.
Ya bu gidişle bir gün bir dayıya rastlarsın, başın belaya girer. En kötüsü de Belgin'i kendinden soğutursun. Ya bunlar gönül işleri. Kızın kalbini kazanmaya baksana.
Daha ne yapayım Hasan ya? Daha ne yapayım? Çalışmadan rahat yaşayacağı bir hayat teklif ediyorum. O ne yapıyor? Elin adamıyla kim bilir gece yarısı neler kırıştırıyor. Belgin'in başka biriyle çıktığını düşündükçe kafayı yiyecek gibi oluyorum ya.
Ya işin aslı öyle değil. Ben konuştum Belgin'le. O eskiden tanıdığı bir adammış. Bak sen bu kadını kazanmak istiyor musun? Ben sana bir kıyak yaparım.
Söyle bakayım.
Belgin'in bir müşkülü var. Biraz paraya sıkışmış. Benim durumum da pek iyi değildi. Biraz sen destek olursan.
Neye lazımmış bu para?
Vallahi söylemedi, acil dedi. Bak öldürsen Belgin kimseden para istemez. Belli ki çok sıkışmış.
E böyle olacak işte Hasan Aga. Böyle olacak. İstesin Akkovanların bütün servetini ayaklarına sererim ben. Ne kadar yazayım?
Vallahi otuz kırk bin dedi ama yirmi beş bin yaz yeter. Daha sonra gerekirse ben sana haber veririm.
Yalnız bu paranın benden geldiğini söylemeyeceksin şimdilik. Zamanı gelince ben söyleyeceğim, taşı gediğine oturtacağım. Benim adım Servet Akkovan Hasan. Bu adı o da kabul edecek.
Heyecan yaptın Servet.
Ne zamandır düşündüğüm bir planım vardı. Dün gece vazgeçmiştim ama sen bu paradan bahsedince karar verdim, yapacağım. Sen bu çeki şimdi git bankadan tahsil et. Nakit olarak Belgin'e öde hemen.
Helal olsun Servet. Çok mutlu olacak kızcağız.